Evet arkadaşlar. Survivor parkuru yapıyoruz şu anda oyunumuz. Hüseyin Efe de katıldı. Şurada gördüğünüz gibi bekliyor sırasını.
Kırmızı takım bir puan aldı. Kırmızı takım önde. Mavi yetişmek üzere. Mavi yetişti. Hızlı olan kazanır. Eşitliği mavi takım bozdu ve dört üç öne geçti. üç, iki,
Hüseyin Efe başla.
Kırmızı takım harika bir performans sergiliyor şu anda. Mavi yetişmek üzere. Kırmızı öne geçti.
Gel gel gel. <laughs>
Kırmızı takım eşitliği tekrar sağlıyor. dört dört oldu.
Adam be adamın dibi be adamın dibi.
<laughs>
Kazandım.
Hadi arkadaşlar bir şey söyle.
Arkadaşlar ben kazandım, şu an çok mutluyum.
Bak, bakarak bakarak söyle, bakarak söyle.
Arkadaşlar çok mutluyum, şu an kazandım çünkü.
Aferin benim oğluma. İşte arkadaşlar Survivor parkurunu ve kendi bölümünde kazandı. Aferin benim oğluma. Süpersin babacığım.
Kırmızı!
As- <laughs> Aslan kaplanım benim.
Kaplan! Arkadaşlar düşersem buradan iki bin on like istiyorum. Onu yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi başla bakalım. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş arkadaşlar dikkat et. Birbirinize zarar vermeyin. Evet düştü ve iki bin like istiyoruz Hüseyin Efe. iki bin like istiyoruz arkadaşlar.
iki bin on iki.
Ha, geç. Geç karşıya. Dikkatli şekilde kafanı vurmuyorsun. Bastığın yere sağlam basıyorsun. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <coughs> Evet. Aynı Survivor gibi. Dikkatli geçeceksin buradan da. Aşağı inerken dikkatli ineceksin. Evet. Hop. Yavaş. Hadi gel. Çık buradan.
Bu kadar.
Evet. Burada yavaşça in şimdi aşağıya. Hoppa. Hadi bakalım.
Bir daha.
İstersen bir de karşıda bak, şuraya bakabilirsin Efe. Bak burası değişik bir şey. Evet arkadaşlar, bu sefer bu, bu bölüme geldik. Hüseyin Efe bunu bilmek istedi. Hadi. Dikkatli bir şekilde. Dikkatli bastığın yere tuttuğun yere iyi bak. Emin ol, öyle adım at. Evet. Geç şimdi. Bak. Evet.
Ben buradan oraya gireyim. İnerdim. Niye bunu sana koymuşlar? Ben buradan oraya gireyim mi?
Evet. İstersen buradan dolaş. Buradan gel. Buradan aşağı inersin. Buradan geçersin de böyle.
Ben buradan
Sağ, sağlam bas. Sağlam tut. Yavaş yavaş, acele etme. Acele etmiyorsun. Hadi bakalım. Tutu, elini tut ama, elini tut ama. Hüseyin Efe. Tehlikeli işler yapma gerek yok. Elini tutuyorsun. Evet. Evet.
Erkan!
Aferin benim oğluma. Alttan geç. Yavaş. Alttan geç. Buradan çık.
Bir kere değil.
Evet.
Bari şurası. Bir kere.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?